Bir şey söylemek isterseniz, çünkü akupunktur ve tamamlayıcı tıp konusundaki bilgilerinizi ben biliyorum. Pek çok üstad doktor yetiştirdiniz, çok hastayı şifalandırdınız. Beyaz Dut ve immunflex hakkında neler düşünüyorsunuz, neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim efendim. Efendim, bana ayırdığınız bu zaman için evvela teşekkür ederim. Sizi bu kadar mükemmel hocaların anlattıkları güzel e, dut hakkındaki e, hakiki bilimsel şeyden sonra benim konuşmam biraz şey olacak ama değişik olacak. Ben kırk dört senedir akupunkturla uğraşıyorum. Türkiye'ye ben getirdim ve başkanım şu anda. Efendim ben size bu akupunkturla başladım lafı çünkü dünyada mevcut hastalık tedavi eden metotların sadece ameliyat ve antibiyotik dışında hiçbiri akupunkturun zirvesine ulaşamamış. Neden? Çünkü akupunkturun hiçbir yan etkisi yok. Onun için şu anda akupunktur tedavi zirvesinde. Bunu herkes biliyor veya her yerde yazıyor. Benim bunu söylemekteki kastım şu. Akupunktürde mesela bir nokta var. Dizin altında bir nokta. O noktanın devamlı iğnelenmesi suretiyle insan ömrünün uzadığını Çinliler iddia ediyor.
Tamam, buradan kalabalığa doğru gel böyle.
Ve bunun doğruluğu ispat edilmiş. Ömür uzamaz. Ömür Allah'ın emridir.
Ben tuvalete şey mi gittin orada böyle bir şey
Ama hastalıklar önlenir.
Gel gel.
Kısalan ömür yerine gelir. Onun için ömür uzamış gibi görünür.
Ben şu an şimdi oturdum.
İşte bilmem şurada bir hoku noktasına iğne batırdığımız zaman mutlaka baş ağrısı geçer.
Bir şeyler çiçek bir şey gördüm.
Kalmaz. İşte bunu şunun için söylüyorum.
Karşı taraftan mı yürüyor acaba? Bir dakika dur bakayım, oraya doğru yürü.
Dünyada pek çok yiyecek var. Pek çok meyve var.
Yok, sanmıyorum. Birinci kata çıktın mı?
Pek çok madde var. Ama dut da, dut da kendine göre yaptığı işle, işte benim bu söylediğim gibi akupunkturun şu noktaları gibi kendi branşında en iyi görevi yapan bir madde olarak ben tanıyorum.
Ben. Tamam. Tamam, hadi bay bay. Hadi.
Ben en iyi. Bir şey daha söyleyeceğim. Çok önemli. Benim amcamın oğlu Göztepe'deki bahçesine Eğin'den dut ağacı getirdi. Altı sene dut ağacı dikti. Hiçbiri Eğin dutunu vermedi. Demek ki Eğin dutunun Eğin'deki toprakla, Eğin'deki suyla, Eğin'deki havayla bir ilgisi var. O halde dutu kullanırken Eğin dutu diye kullanmanızı ben önereceğim bu bilgime dayanarak.
Şöyle bak.
Hakikaten dut iyi bir şifadır. Hocaların anlattıkları çok güzel şeylerden ders aldım. Hepinize sağlıklı, uzun, başarılı ömürler diliyorum efendim.